Ya, ya, ya. Korkak, aciz, zavallı, kişiliksiz, onursuz. Çok mu hoşuna gitti? Ben o hayata tükürürüm. Ananı siktim şimdi senin.
Asker! Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Dur dedim bekle. Ama lan durmayacağım, lan durmayacağım. Ona Gazi Mustafa Kemal Atatürk izin verdi. İslam dininde kadın erkeğe selam vermez. Ama Gazi o şu mübarek insan var ya, kadınlara seçme seçilme ve her şeyi verdi.
Şey.
Çocuğum ne ilgisi var? Şimdi sen yarasayı niye karıştırıyorsun?
Şimdi ben senin
Kendin ne?
affedersin bir saniye, ben senin ananı karıştırıyorum.
Çocuğum Erdal ama. Biraz sakin ol. Ne içiyorsun Erdal? Bira mı içiyorsun? Bira içme Erdal.
Hadi eyvallah.
Bizi o kapıyı öyle çalarsan ananı sikerim senin.
Veriyor mu? Bana veren yok. Sana yarrağı vereceğim, ağzına vereceğim Erdal. Ağzına, ağzına yirmi yaptım.
Cezanı
Ağzına bunu vereceğim, ağzına bak bunu vereceğim bunu. Amına kodumun çocuğu.
Kodum eşcinselleri ya. Nefret ettim bunlardan ya. Nefret ettim amına koyayım.
Senin aradığın pala burada yok yalnız. Benim adım Pala Baba, Pala değil. Pala Baba. Tamam Neşe, Pala Baba diyeceksin. Ben cezaevine girdiğimde öldüm oğlum, öldüm. Ben cezaevine girdiğimde öldüm, öldüm. Onun da amına koyayım, senin de başını sikeyim.
Sikerim elektriğini amına koyayım. Elektrik kesse ne olacak lan amına kodumu yavşa.